Ablasyon tedavisiyle ilgili en önemli çekincelerden bir tanesi bana gelen ablasyon yaptırırsan ses kısıklığı yaşarsın, o yüzden ameliyat olman lazım gibi cümlelerle geliyor hastalar. Yani bu konuyu açıklık getirmek zorunda hissettim kendimi çünkü bu ablasyon anlatıp duruyoruz. Böyle bir kaygı varsa da bunu giderecek olan bizleriz. Şimdi bizim tiroid veya paratiroid ablasyonu yaparken çekincemiz ne? Etrafta hangi dokular var? Dört tane temel doku saydık. Bir tanesi soluk borusu, bir tanesi yemek borusu, bir şah damarı ve ses siniri. Soluk borusu, yemek borusu ve şah damarını zedelemek zaten zor. Şöyle zor. Bunlar büyük yapılar. Ultrasonda iğneyi görerek gittiğimiz için onları güzelce yavaş yavaş ayırıyoruz. Burada en tedirgin olunan konu ses siniri. Çok ince bir sinir. Ultrasonda net olarak seçip seçmeme arasında kaldığımız durumlarda olası yerlerine soğuk sıvılar enjekte edip oraya kortizon bazlı ilaçlar verip işlem yapacağınız alandan uzaklaştırıyoruz. Ama nihayetinde baktığımızda sanki ablasyon işlemi ses kısıklığına sebep oluyor algısı tamamen yanlış bir algı. Şundan dolayı biz tiroid ablasyon işlemi yaparken girişimsel radyologlar olarak hastalar anestezi altında olmuyor. Yani gidiyoruz, lezyonun içine iğneyi soktuktan sonra yakmaya başlamak için cihazımızı çalıştırıyoruz. Ufak ufak yavaş yavaş orada ısı artışı olmaya başlayınca bir yandan hastayla konuşuyoruz. Hastanın sesinde en ufak bir değişiklik olduğu zaman işlemi durdurup iğneyi başka açıdan başka yerden oraya uzatıp etraf dokulara bir daha soğuk sıvılar enjekte ediyoruz. Oradaki ses değişikliği de işlem bitene kadar geçmiş oluyor. Nihayetinde cerrahi ses kısıklığı açısından ablasyona alternatif bile değil. Cerrahide hasta genel anesteziye gidiyor. Tabii ki inşallah kimsenin başına gelmez ama diyelim ki öyle bir şey oldu ve ses siniri hasarlandı. Hasta uyandığında ses sinirine ikincil olarak kalıcı bir ses hasarı yaşıyor. Ve onu döndürmek neredeyse mümkün olmuyor. Yani altı aylık, bir yıllık tedavi planları, ses egzersizleri planlanıyor ama eğer sinir doğrudan hasar görmüşse ve bütünlüğü bozulmuşsa artık o ses kabiliyeti maalesef geri gelmiyor. Tam tersi bir şekilde yanıt veriyorum. Aslında bu kaygıya tam tersi bir yanıt vereceğim şimdi. Ablasyon kalıcı ses hasarına sebep olmaz. Ehil ellerde düzgün planlanırsa, işlem görerek yapılırsa, hasta uyanık olursa, konuşarak yapılırsa ses kısıklığı kesinlikle, kalıcı ses hasarı kesinlikle beklediğimiz bir şey değil. Bu risk aslen cerrahide var, ablasyonda değil. Tam tersi bir algı. Kaldı ki elimizde hem ülkemizde bizim hastalarımızda yaptığımız hem de gözlediğimiz bir de dünyada yapılan çalışmalarda şöyle anlatılır. Sonuç hep şudur. Komplikasyon sıklıklarına bakılır. Ses değişikliği yaşanan hastaların yüzdesi cerrahide de ablasyonda da ayrılır, aynıdır. Ama cümle hep şöyle bağlanır. Ablasyon işleminde kalıcı ses hasarı yok. Ameliyatta gelişen ses kısıklıklarının çoğu kalıcı ses hasarına dönüşür gibi bağlanır. Yani bu konuda ablasyon kesinlikle cerrahiden avantajlı. Bu kaygıyı giderebiliriz.